Herkese selam, ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Gönder gelsin muhtemel sınav sorularında yazmışsınız bir önceki videonun altına parabol gelsin hocam diye. Ey güzel arkadaşlarım, şimdi seninle şöyle kısa bir sohbet de yapalım mı, ne dersin? Sınava da kalmış zaten şurada 3 gün. Ben senin böyle hiç stres düzeyini arttırmadan bir şeyler anlatacağım bak. Şimdi bu adamlar limit, türev, integral soracaklar mı sana sınavda? 2020 tayfa sormayacaklar. Sınavı da iptal edildi bu konular. Peki diyecekler ki ya biz bu arkadaşları elememiz lazım bir kısmını. Sonuçta 2,5 milyon insan sınava girecek. 600 binlik ya üniversite kontenjanım var benim. Birkaç yılı böyle elemem lazım. Nasıl eleyeceğim diyecek. Limitten, türevden, integralden eskiden zor soruyorduk. Bu arkadaşlar yapamıyordu. Nereden soralım? Nereden soralım? Parabolden. Ey güzel arkadaşım, parabolden kendi başına tek başına böyle çok fazla soru gelmiyor. 2019'da, 2018'de birer tane soru geldi. Ama neden bu sene iki tane soru gelmesin? Neden bu sene gelecek olan soru gerçekten seçici bir soru olmasın? Zaten hadi gel. Gel ben şöyle ekranında şöyle biraz sağa kayayım. Sen gel bak 2019 sorusuna bak bakalım nasıl bir soru var orada. Efsane. Çok tatlı bir soru var güzel arkadaşım. Bak bu sorunun benzerleri daha sonra soru bankalarında verilmeye başlandı ama gerçekten çok tatlı, çok güzel bir çözüm var. Hani kökler toplamı, kökler çarpımı, oralara dikkat ediyorsun. Oradaki eşitliği kullanıyorsun. 2019 AYT'nin sorusu bence çok şıktı. Eleyici bir soruydu ki. Sadece 2019 AYT'nin sorusu mu? Hayır güzel arkadaşım. 2018 AYT'de de yine ötelemeyle parabolü bir araya aldılar, birleştirdiler, buyurdular, önüne sundular. Ne yapacaklar? Belki bu sene de yine ötelemeyle birleştirebilir. Logaritmanın içine bile atabilir. Dizilerin bile içine atabilir. Hani parabol konusu herkesle bütünleşebilecek çok tatlı bir konu. İkinci dereceden denklem konusunun zaten bir parçası. Bence buradan ayırt edici bir soru gelebilir. Biz ne yapalım biliyor musun? Seninle çok sağlam bir tane soru çözelim. Ama sen moralini bozma. Dikkatle sonuna kadar izlemeye çalış. Sonra ben sana moral verecek bir tane daha soru çözeceğim. Tamam. Hadi hiç bekleme. Hadi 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 soruya geçiyoruz. Gönder gelsin. Haydi bakalım, karşımızda sağlam ama o kadar sağlam bir soru var ki gel gel başlayalım sorumuzun çözümüne. Hatta burada yer bile zor bulacağız. ABCD gerçek sayılar olmak üzere parabol konusunun anlatıldığı bir sınıftaki öğretmen elindeki ipin bir ucunu 2'ye 0 noktasına sabitliyor. Diğer ucunu A noktasına getiriyor. Bak şekil bir parabol şekli. Hatta denklemini de verdim sana diyor. Bunu kullanırsın diyor. Biz buraya notumuzu <laughs> alalım bu denklemi, tamam. Öğretmen ipin A noktasındaki ucunu alıp B noktasına sabitliyor. Yeni oluşan şekil bu. Onun da diyor denklemi bu olsun diyor. Eyvallah, onu da aldık. İpin ucu uç noktası A noktasından B noktasına getirildiğinde ne gibi değişiklikler oluyor onları vermiş bize. Parabolün x eksenini kestiği noktalardan biri x ekseni pozitif yönde 2 birim. Parabolün tepe noktası ise y ekseni boyunca negatif yönde 5 birim öteleniyor. Sorunun içerisinde parabol var, öteleme var, var var, daha neler var neler. Misal buranın denkleminin kökü ne olsun? X 2 olsun. X ekseninde kaç birim ötelenmiş? 3 birim miydi, 2 birim miydi? 2 birimdi. X2 artı 2 oldu mu? Problem var mı? Yok. Devam. Parabolün tepe noktası y ekseni boyunca negatif yönde. Şimdi bunun tepe noktası burada TRK ya.
Buradan buraya geçerken terekesindeki y ekseninde kaç birimlik öteleme olmuş? 5 birimlik. O zaman bu nedir? K eksi 5 değeridir. Doğru mudur? Yani ben bunun K'sinden bunun K'sini çıkarttığımda cevabı ne bulacağım? 5 bulacağım. Hatta burada yazılabilecek bence en güzel ifade şudur. RA'yı ben yerine yazdığımda tepe noktasına KA'yı bulmuş oluyorum ya. RB'yi yerine yazdığımda KB'yi bulmuş oluyorum ya. Birbirinden çıkarttığımda kaçı bulmam gerekiyor? 5'i. Bana aslında bu denklemi vermiş buradaki bilgilerle. A artı B toplamını soruyor. Hadi bakalım hazırsan şöyle bir yaslan arkana, uçuşa geçiyoruz. Knockout edeceğim seni gerçekten. Bitireceğim, bitireceğim. Senin <laughs> lise hayatını bu soruyla bitireceğim güzel arkadaşım. A parabolünden başlıyorum işlem yapmaya. Ya köklerle ilgili en azından bir şeyler biliyorum diyorum. Diyorum ki ya kökler toplamından gitsek mi acaba? Hani tek bildiğimiz formülü o ya. Birinci kökü 2, diğer kökü x2. Kökler toplamı ne demek? Eksi b bölü a. Eksi b bölü a ne demek? Eksi a demektir. A'yı yalnız bırakalım dedim ben buradan. Ne geldi? Eksi x2 eksi 2 geldi. Gittim B parabolüne konuşmaya. Dedim ki B parabolü senin köklerin ne? 2 artı x2 artı 2 idi. O da neye eşit olacak? Eksi c'ye eşit olacak. Eksi b bölü a formülünden. Tamam hatırladın. He tamam. Oldu hocam oldu. X eksi x2 eksi 4 oldu onun da c değeri. Yalnız biz niye buraya a yazdıysak hocam. Hemen onu düzelttim, oraya da c yazdım. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ben buradaki D ve B için de bir şeyler bulmak istiyorum. Orayı ben nereden gidip ulaşabilirim? Çarpım formülünden ulaşabilirim. O zaman diyorum ki birinci kök, ikinci kökü çarparsam kökler çarpımı formülü beni neye götürmeli? B'ye götürmeli. A, B'nin değerini bulduk. 2 tane eksi 2. Geldim B'ye. Kökler çarpımı formülü burada nedir? 2 çarpı x2 artı 2 değerinden gelecektir. O da neye eşit olacaktır? D'ye eşit olacaktır. O zaman D'nin cevabı neye eşit olacaktır? 2 tane x2 artı 4'e eşit olacak. Her şey hazır. Şimdi benim tek sıkıntım RA'ya ulaşmak artık. Hadi gel RA'ya ulaşalım. Birinci denklemin tepe noktası. Eksi B bölü 2A. Eksi B. Bak şimdi. Eksi B bölü 2A idi ya, buradaki formüllere göre yaz. Eksi A bölü 2. A bu. Önüne de eksiyi çaktım mı ne olur bunun? X2 artı 2 bölü 2 olur. Var mı burada sıkıntı? İşlemi biraz hızlı yaptım. Yok. Varsa bir daha bakacaksın <laughs> zaten. Gel. B'ye geçtik. Bunun tepe noktası formülü eksi B bölü A'dan eksi C bölü 2. 2 değil yalnız bu. De eksi B bölü 2A. Tamam. C eksi C bölü 2 olmaz mı? Olur hocam. Eksi ile çarptığımda x2 artı 4 bölü 2 yazmaz mıyım? Yazarım. Şimdi bu formülde yerine koyuyorum RA'yı. RA'yı kimde yerine koyuyoruz? Buradaki denklemde. X yerine ne yazacağım? x2 artı 2 bölü 2'nin karesi.
Yazdım hocam. Eksi dedi, pardon artı dedim. A yerine ne yazacağız? Bunu yazacağız. Eksi x2 eksi 2 dedim. Çarpı dedim. X yerine ne yazıyorduk? X2 artı 2 bölü 2 yazıyorduk. En sona da artı b yazıyoruz. B'yi ne bulduk? 2 tane x2 bulduk. Şimdi belli olmaz. Biz buraya eksimizi çakalım. Şuradayız şu an. Dağıtırız. Birazdan dağıtırız. Acele etmesen şöyle köşeli de bir parantez açayım. RB değerini yerine yazıyorum. X2 artı 4 bölü 2'nin karesi midir hocam? Karesidir hocam. Artı şuradaki C değerini yazacağız. Bak C değerine geldim. C değerine oho, bazı arkadaşlar koptu. <laughs> Hocam ben modülden koptum, ayrıldım gidiyor diyorlar. Aman dur dur ya, en azından çözüm izle ya. Nasıl bir çözüm varmış gör. X2 değerimi burada yerine yazıyorum. X2 artı 4 artı x2 artı 4. Bunu da yazdık mı buraya, ben sana dedim parabol sorusu çok seçici bir soru olabilir. Hazır ol. Parabol bu sene çok fena olabilir. Eleyecek adamlar bir şekilde. Elemek için nereden elersin? Türev integral yok. Parabole gidelim bari diyebilirler. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Şuradaki işlemi yapacağım sana. Yalnız biraz kafadan yapacağız. Dikkat et. Şu ikisinin çarpımı aslında nedir? X2 artı 2'nin karesidir. Ama önünde nesi vardır? Eksisi vardır. Bunun paydası karesini alınca ne olacaktır aslında? X2 artı 2 bölü 4 üstünde nesi var? Karesi var. Bunun altında nesi var? Bölü 2'si var. Bunları birbirinden çıkarttığında ne kalacaktır? Eksi x2 artı 2'nin karesi bölü 2 kalacaktır. Yukarıdan kalanı anladın mı şuradan? Tamam, anladıysan gel. Artı 2 tane x2'yi de yazalım mı yanına? Yazalım. Şimdi eksiyi dağıtarak geleceğiz ama önce şuradaki işlemleri yapacağız. Bak bu ikisinin çarpımı x2 artı 4'ün karesi bölü 2 midir hocam? Aynen öyle, x2 artı 4'ün karesi bölü 2. Tamam. Önünde ne var hocam? Bu arada önünde ne olacak bunun? Eksi. Çünkü eksi parantezini aldım. Buranın da karesi neye eşittir? X2 artı 4'ün karesi bölü 4'tür. Aynı işlemi bunu uyguladığında yine eksi gelecektir ama biz şöyle devam edelim şurada. Eksiyi de içeri dağıttığımızı hayal edelim. Bak şunu da içeri dağıtıyorum. Orası neye dönüşecek? Artı x2 <laughs> artı gülüyor gülüyor. Gülme gülme. Bu geldi işte. Ben ne yapayım? Hatta payda 4. Burada da payda 4. Hocam yazmayı yanlış yaptın herhalde. Burada da payda 4. Payda 4 geliyor buralarda. Eksiyi dağıtmaya devam ediyorum. Şunların hepsine eksi çakıyorum. Eksi 2 tane eksi 2. Eksi 4 eşittir 5. Bak bitti bile soru ya. Bak cırt sana cırt sana. Tamam, çok kolay olduğunu iddia etmiyorum. Attım bunu karşıya. Burası ne oldu? 9 oldu. Şu işlemleri yan yana yazacağım. Açılmış hallerini. Eksi x2'nin karesi. Eksi 4 tane x2. Eksi 4. Artı dedim, bunu yazıyorum. Açıyoruz açıyoruz. Kare açıyorum. Bir şey yapmıyorum. Burası kolay. 2 kere 4 2 artı 16 bölü payda 4. Var mı gidenler? Cırt sana cırt sana. Ne kaldı bana? Bana şunlar kaldı. Bak şu ikisini topla, şu ikisini topla. Bunu da salla karşıya. Biz buraya gidelim yalnız, yer kalmadı. Orada ne kaldı? 4 tane x2 kaldı hocam.
Bunları götürdüm. Artı 12 kaldı hocam. Eşittir dedim. 4 kere 9 36 dedik. Bölü bölü 4'ü attık ya karşıya. Salla bunu. 4 tane x2. Ne yapıyorum? Çıkarıyorum değil mi ben bunları? Şuradan 24 kaldı. X2'nin cevabı ne kaldı? 6 kaldı. Ey güzel arkadaşım, dedim sana parabol eleyici bir soru olabilir. Belki bu kadar yoğun işlemsel gelmeyebilir ama 2019'un işlemlerine baktığınızda az buz işlem yok orada. Az buz işlem yok orada. Gel gel şimdi x2'yi buldun, soru bitti artık, buradan kaçma. B'yi bulursun. B 2 kere 6 kaç? Hocam 12. A'yı bulursun. Yaz yerine eksi 6 oldu. Eksi 2 daha ne yaptı? Eksi 8 yaptı. Soru neyi soruyor? Artı B'yi soruyor. Artı B dedim bitti soru bak. Eksi 8. 12 eşittir 4. Nasıl 4? Artı 4. Problem var mı? Problem var tabii. Kaç kişi anladı ben onu merak ediyorum. Kaç kişi soruyu kapatıp durdurup ekranı ben bir daha çözerim bu soruyu diyecek kaç kişi var acaba? Ama zihnin geliştirdiğini de düşündüm bu sorunun. Hani en azından belki aynısı gelmese bile bir tık kolayı bile gelse bizi geliştirdi bu soru sanki. Biraz da öyle bakmak lazım. Hani kas çalışırsın, kalışırsın. Kaslar niye gelişir? Bir sonraki adımda daha fazla ağırlık kaldırsın. Bir sonraki adımda daha fazla ağırlık kaldırsın. İşte en zoru. Gel ben sana hadi hadi biraz moral bulalım. Bir tık daha kolay yapalım. Hatta bayağı bir tık kolay yapacağız. Kolay diyorum ama bu sefer yapacağız. Kaç kişiyle devam ediyoruz bilmiyorum. Bazı yarısını belki yayın şeyde kaybettik zaten. Önceki soruda kaybettik. Kolay kolay, hiç korkma. F, G fonksiyonların grafikleri verilmiş. F'nin denklemi, G'nin denklemi verilmiş. AB arası 8 birim verilmiş. Yazdım hemen oraya. CD kaç birimdir diyor. Şuradaki mesafeyi soruyor. Aa kolay hocam bu. Ama mantık aynı geliyor değil mi yine? Bak şimdi. Ben buraya x1 dersem buraya kaç demem gerekir? 8 birim fazla olduğu için x1 artı 8. Ben buraya x2 dersem buranın ne olduğunu bilmediğim için, aradaki mesafeyi de bilmediğim için gel ben buna x3 diyeyim. Geldim. Şimdi benim köklerle ilgili biraz bilgim olduğu için ben diyorum ki birinci denklemde f denkleminde x1 artı x2 yani kökler toplamı formülü eksi b bölü a'dır. B dediğimiz değeri de eksiyle beraber al, hata yaparsın aman diyeyim yanlış olmasın. A dediğimiz değer de eksi b. Bunlar gitti. Bir dakika şurada eşittir koymamız gerekiyor. Tamamdır. Şöyle okumu yaptım. X1 artı x2'nin cevabını biz ne bulduk seninle birlikte? Eksi m artı 3 bulduk. Bu cepte. Hadi gel g fonksiyonu için de yazalım benzer şeyleri. Onun kökleri yalnız biraz farklı bak. X1 artı 8 artı x3. Peki eksi b bölü a formülünde yerine yazıyorum. Formülümüz 2m eksi 3 a'yı da aşağı yazdım eksi 1. Eksiler birbirini götürdü. Telefon dayanamıyor. Sürekli bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ben onu hemen sessiz aldım güzel arkadaşım. Geldim buraya. Devam ettim. Şu 8'i de karşıya attığımızı hayal et. X1 artı x3 hocam eşittir 2m eksi 11 oldu mu? Oldu. Süpersin. Bak bunu eksiyle çarp. Eksiyle çarptım. Şöyle bir şey geldi. Alt alta topladım. Cırt sana cırt sana bunları gönderdim. Bize ne kaldı? X3 eksi x2 kaldı burada. 3 tane m yaptı. Eksi 14 yaptı. Bu cepte. Bu kenarda dursun. Hatta biz bunu cebimize koyalım şöyle. Biraz da kalın geldi. Hadi bakalım. Tamam mıdır? Bunu buldun hocam. Bir şey daha bul bize.
Bak şimdi bunlar nerede kesişiyorlar? Y ekseni üstünde kesişiyorlar. Y ekseni üstündeki bir noktanın x değeri kesinlikle nedir? Biliyorsun. Peki y değerleri de birbirine eşit mi? Eşit. X yerine 0 yazacağım. F fonksiyonundaki 0 değeri ile G fonksiyonundaki 0 değeri birbirine ne çıkmak zorunda? 0. Eşit çıkmak zorunda hocam. O zaman gel. 0 yazdım, bunlar gitti. Buradan ne geldi? 2m eksi 2 geldi. Bak bunu görmezsen bakarsın, sabaha kadar bakarsın soruya. Buradan ne geldi? M artı 8 geldi hocam. Çağır bunu bu tarafa. M eşittir sana ne geldi buradan? 10 geldi hocam. Süpersin. Soru senden ne istiyor? X3 eksi x. Aa biz zaten bunu arıyoruz hocam. M'yi de bulduk. Yerine yapıştıralım. Aynen öyle, bitti zaten soru. X3 eksi x2. 3 çarpı 10 eksi 14. Cevap 30 eksi 14'ten ne gelecektir? Mis gibi tertemiz 16 gelecektir. Vurdum cevabı 16'ya. Ey güzel arkadaşım, sana iki tane parabol sorusu. Bir gerçekten çok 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 sağlam bir soruydu. Bir orta düzey, orta şeker bir soruydu. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlayabilmişimdir. Muhtemel sorularda yine yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videomuzun konu başlığı ne olsun? O zamana kadar kendine iyi bak, iyi çalış. Son 3 gün çok yormadan çalış. Hoş kal, hoşça kal.